Filmde cevap bulmayı bekleyen epey bir soru var. Bunlardan bazıları işte mesela benim kafama takılanlardan biri Norveçliler ne alaka? Ne bileyim, filmde de bir haritada görüyoruz mesela Japonlar var, Avustralyalılar var ama neden Norveçliler? Diğeri kan dolabının anahtarlarını kim çaldı? Fuchs'u kim öldürdü ya da Fuchs nasıl öldü? MacReady'nin yırtık giysisini olaya kim dahil etti? Ve final sahnesinde enfekte halde olan biri var mıydı? Varsa kimdi? Gibi. Örneğin ikinci sorunun cevabı için sadece filmden hareketle bildiğimiz ve bilebileceğimiz tek şey Windows'un anahtarları Bennings'in ele geçirildiğini gördüğünde panikle yere düşürdüğü. Sonrasında anahtarı kimin almış olabileceğine dair bir ipucuna rastlayamadım. Aynı şekilde Fuchs nasıl öldü? Gerçi daha sonra Fuchs'un ölümü filmden çıkarılmış, YouTube'da kesilen bu sahne mevcut. Bize sunulan sahneler dahilinde Fuchs'a ne olduğunu bilemiyoruz. Artı MacReady'nin kıyafetinden yırtık parçayı kim aldı? Filmin tek başına bize bu ve daha başka soruların cevabını verdiğini pek söyleyemiyoruz. O halde ne yapmalı? Filmin bizi götürdüğü, yönlendirdiği ya da gönderme yaptığı başka bir eser var mı ona bakmalıyız. Ben bir eser bulduğumu düşünüyorum. O da Dante'nin İlahi Komedyası'nın Cehennem bölümü. Önce şuna cevap verelim. Neden Norveç? İlahi Komedya'dan hareketle. Çünkü mesela MacReady'nin ısrarla İsveçli demesine karşı çıkılıyor. Halbuki İsveçli olsa ne olur, ne değişir? Neden o her İsveçli dediğinde biri onu Norveç diye düzeltiyor? Dante'nin dünya tasavvuru Ptolemaios'tan alınıyor. Cehennem de dünyanın altında bulunuyor ve oraya girilen kapı Kudüs'te. Antarktika'daki Norveç araştırma üssünün de bulunduğu Norveç toprakları ile Kudüs'ün arasında yer aldığı doğu meridyenleri 35. ve 36. doğu meridyenleri, yani aynı meridyen arasında yer alıyorlar. Tabii Norveç toprakları daha geniş yeri kaplıyor. Yani başka meridyenler de geçiyor Antarktika'daki Norveç topraklarından ama Kudüs'ün ve bu Norveç topraklarının aynı meridyen üzerinde bulunması neden Norveç sorumuza cevap veriyor olabilir. Ölüm sıralamasına bakalım şimdi de. İlk ölen, enfekte halde köpekle de ilk temas eden Bennings.
Adından da Beginnings yani başlangıç iması çıkarılabilir. Dante'nin cehenneminde ilk kat Limbus denilen bir kat. Burada vaftiz olmamış bilge kişiler yer alıyor. İşte Sokrat, Aristo, İbn Sina, İbn Rüşd vesaire. Vaftiz olmamış din büyükleri de var burada. Örneğin Rakel, Yakup vesaire. Bu din büyükleri için bir gün elinde ışıkla İsa buraya geliyor ve onları kutsayıp götürüyor. Bennings de kimseye değil elinde ışık bulunan Macready'ye bir şeyler söylemeye çalışıyor. Sahneyi hatırlayalım. Burada Macready'nin kurtarıcı rolüne dair ilk işaretlerini alıyor gibiyizdir. İkinci ölen Fuchs'u filmin ilk sahnelerinde erotik fotoğrafların altında görüyoruz. Dante'nin cehenneminde ikinci katta şehvet. Fuchs adından da Fax ya da yazıldığı şekilde Fuchs iması çıkarılabilir mi? Evet, çıkarılabilir. Ama daha önemlisi Fuchs, şehvetin, cinsel doyumsuzluğun verdiği ateşle kendi kendine yanarak kül oluyor, olmuş gibidir diyebiliriz. Ve bu katta sürekli esen bir rüzgar, bir fırtına vardır ve filmden anladığımız kadarıyla bir fırtına bekleniyor. Macready bir yerde 6 saat sonra bir fırtına başlayacak diyor ve Fuchs bu fırtına esnasında ölüyor. Üçüncü ölen Norris cehennemin oburluk olan üçüncü katına denk geliyor. Rekin Tekinsoy'un dipnotuna göre burada karşılaşılan kişi, Dante'nin karşılaştığı kişi oburluğuyla ünlü şair Ciaccio, Floransa lehçesinde domuz anlamına geliyor. Zaten üstteki en etli butlu kişi de Norris. O kadar obur ki onu kurtarmaya çalışan Cooper'ı bile yemeye çalışıyor diyebiliriz. Dördüncü ölen Cooper cehennemin cimrilik ve savurganlık katına denk geliyor. Bu katın bekçisi Plutos. Roma'da zengin baba anlamında Dismater adıyla anılıyor. Zenginliğin ve değerli madenler yer altından çıktığı için yer altının tanrısı Plutos. Copper da zaten bakır demek. Aynı zamanda Copper'ı iki kolundaki bilezik ve burnunda altın bir halkayla görüyoruz. Bu takılar, yani iki bilezik ve bir burun halkası aynı zamanda konuyla alakası yok ama İshak için Rebecca'ya verilen yüz görümlüğü olarak karşımıza çıkıyor eski ahitte. Yine Cooper alan ve veren elini kaybederek ölüyor. Beşinci ölen Clark öfke ve somurtkanlık katına denk geliyor. Burada özellikle somurtkanlığın belirtilmesi diğer bir katın Şiddet olması, yani buradaki öfke şiddetli bir hali değil, somurtkanlıkla eşdeğer. İnsanlarla pek iletişimde olmayan üssün en ciddi karakteri. Köpekle çok zaman geçirdiği nedeniyle, bu gerçek nedeniyle Clark birinci şüphelilerden biriydi aslında. Sonunda bir şiddet patlaması yaşayıp MacReady'yi bıçaklamaya çalışıyor. Bu ana kadar alışılmadık derecede sakin, oturaklı, ciddi bir tavra sahiptir Clark. Altıncı ölen Palmer sapkınlığa denk geliyor. İşte hippie tavırları. Bir sahnede tanrıların arabalarını böyle gerçekmiş, hakikatmiş gibi bu kitaptan bahsetmesi onu modern paganlığa, yani şu spiritüel takılan tiplere yaklaştırıyor. Windows'tan haz etmiyor. Bu nedenle anahtarı çalmış olabileceğini düşünebilir miyiz? Bilemiyorum. Aynı zamanda kan testinde Thing olduğu ortaya çıkan tek kişi o. Yani kan dolabını patlatmak için geçerli nedenleri var ama Bannings öldüğünde Palmer da orada diğerlerinin yanında. Biliyorsunuz kan dolabı o Bannings yakılırken patlatılıyor biri tarafından. Orada olmayan tek kişi o esnada Blair. Daha sonra değineceğim bu kan dolabı olayına. Cehennemin buradan sonraki katı olan şiddet kendi içinde 3 kattan oluşuyor. Sonrasında ölen 7, 8 ve 9. kişilerin ilki Windows. Oldukça korkak bir birey olarak gösteriliyor. Aynı zamanda paranoyak bir tip. Bu kan testi sahnesinde o bakışlarını hatırlayalım. Ama Blair'ın telsizle birine ulaşmasını söylediğinde ve yine hemen hemen aynı şeyleri söyleyen Gary'e aynı şekilde birçok kez gereksiz yere sesini yükseltiyor. Palmer'a iki kez saldırmaya çalışıyor. Dürtüsel davranan ve atılgan biri. Anahtar konusunda zan altında kalınca direkt silaha sarılmasını hatırlayalım. Cinayet işlemek için çabuk motive olabilen biri. Sonra Blair ölüyor ya da ele geçiriliyor. Zaten Cooper'ın Bannings için o artık Bannings değil dediğini hatırlayalım. Ele geçirilmek filmde ölmekle aynı. Yani Gary ve Naos'u öldürürken o Blair değil. O epeydir Thing halinde. Blair'i iki kez cehennemin kendisine denk gelen katının intihar edenlere ait olmasına uygun olacak biçimde Tırnak içinde yağlı urganla görürüz. Dante'nin bu katta karşımıza çıkardığı Pierre de la Villa isimli bir şair ve hukukçu, İlahi Komedya'da bir kalbi anahtarla nasıl kimseye fark ettirmeden açıp kapayabildiğini anlatır. Ağlaması gereken yerde güldüğünden yakınır. Ki Blair de Macready'ye kime güvenmem gerektiğini bile bilmiyorum derken üzülüyor olması gerekirken gülümsemektedir. Aynı zamanda daha sonra ne anlama gelebileceğini açıklamaya çalışacağım. Macready'nin içtiği şişeden içen iki kişiden ilki Blair'dır. Gary ise filmde ilk cinayeti işleyen kişidir ve şiddetle en göstere göstere iç içe olan karakterdir. Naos ise cehennemin sahtekarlık katına denk geliyor. Filmin en şakacı oyuncu, işte üst binasında patenle geziyor falan ve numaracı. Bennings'e müziği kısacağını söyler ama kısmaz. Numaracı karakteridir. Unutmayalım ki bu katın sakinlerinden biri Odysseus'tur. Aynı zamanda Naos Macready'yi kulübesinde geride bırakıp diğerlerinin arasına döndüğünde Childs Macready için sen ölüsün der Macready kapıyı zorlarken. Naos da Macready'nin yırtılmış elbisesini Macready'nin öldüğüne işaret olarak gösterir. Tekrarlayalım. Ele geçirilme ve ölme filmde aynı anlamda. Macready ise İsa hikayesiyle paralellik gösterecek şekilde bir kez daha kurtarıcı rolüne paralellik gösterecek şekilde bir nevi dirilir. Herkes onu ölü zanneder ama ölü olmadığını gösterir. Filmimizin Mesih'i Macready'dir diyebiliriz. Son halka ihanet, yani Dante'nin cehenneminde bu halkada yer alan Yahuda İskariot Childs oluyor. Blair gibi o da Macready ile aynı şişeden içer. İsa kendisini ele verecek olana sahana bandığı ekmeği yedirir. Bunun o kişinin hain olan kişi olduğunu belli edeceğini söyler. Aynı zamanda aynı şişeden içerek bir nevi öpüşmüş de olurlar. Yahuda İsa'yı ele verirken onu dudaklarından öper. Ama unutmayalım ilk Yahuda'mız Blair'dı. Nitekim Blair da Yahuda gibi çareyi kendine asmakta görür. Ama iki adet Yahuda var İncil'de ve Tevrat'ta. Biri Yahuda İskariot, diğeri Yusuf'un abisi olan Yahuda. Bu işte gömleği babasına götürüyorlar falan, Yusuf'un gömleğini, onun ölmüş olduğunu söylüyorlar falan. O ekipten Yahuda. Bu nedenle Macready'nin elbisesine ait parçayı Blair çalmış olabilir.